Ben anladım seni. Anladım. Anladım. Şimdi sen kalbimde inceden bir acısın. Bilirim kabuk tutmayıp hep kanayacaksın. Göz pınarlarımdan sel olup akacaksın. Her gece, her gece düşeceksin aklıma. Sonra, sonra seni unutmaya çare arayacağım. Bir sigara yakacağım sensizliğe, sensizliğe yanacağım. Ama, ama bütün çareler çaresiz kalacak. Odamın dört bir yanına hatıralar dolacak. Sensizlik, ah bu sensizlik gelip boğazıma duracak. Ciğerim, ah ulan bu ciğerim cayır cayır yanacak. Anladım ki, anladım ki hiçbir şey, hiçbir şey bana teselli olmayacak. Hiçbir, hiçbir zaman dilimi seni unutturmayacak. Unutturamayacak. Şimdi biri çıkıp söylesin Allah aşkına. Hangi avuntu avutur beni? Söyleyin, söyleyin hangi yalan kandırır beni? Ya da, ya da hangi merhem iyileştirir beni? Söyle sevdiğim, söyle. Nasıl yaşıyorsun öyle? Hiçbir şey, hiçbir şey olmamış gibi böyle. Hiç mi sızlamıyor sol yanın? Hiç mi damlamıyor bir damla gözyaşın? Yoksa, yoksa bu sevda ateşinde yanan bir tek ben miyim? Ben anladım, ben anladım, anladım seni. Sen benim kalbimin orta yerine oturan derin bir acısın. Ulan Allah kahretsin. Şimdi çıkıp gelsen başıma taçsın, taçsın. Ben anladım seni, ben anladım. Sen benim, sen benim kendi ellerimle kalbime sıktığım kurşunsun, kurşunsun.
Ben anladım seni, anladım ben. Sen benim kendi ellerimle kalbime sıktığın kurşunsun ulan, kurşunsun.
Gücendi yüreğim, aşka gücendi. Fazla hırpalandı, fazla gücendi, fazla gücendi. Öyle incittin ki, öyle kırdın ki, dünyada en fazla sana gücendi, sana gücendi. Öyle çok incittin, öyle kırdın ki, dünyada en fazla sana gücendi, sana gücendi.